Maalesef e, şöyle bir Haylan Berke'nin Maceralar bir kitabı. Şöyle bir dakika, şöyle göstereceğim.
Yok diyor, güzel bebek diyor. O akıllı bebek.
Kendim görebilirsiniz.
Bu hiç ağlama diyor.
Beni görebilirsiniz. Zaten burası misafir odası olduğu için dağınık.
Biraz tamam mı?
Evet, saçlarım başlarım da dağınık.
Ağladım anne diyor. Çok ağladı diyor.
Kardeşimle oynamıştık.
Hiç bana bakmadılar diyor.
Şöyle bir telefon kılıfı.
Baktılar ama diyor.
Alışveriş videosunda görmüşsünüzdür.
Deyip girdim ben diyor. Doktorun odasına girdim.
Parıltılı diyeyim.
Böyle bakıyor Ali Bey her tarafa. O da öyle baktı.
Şöyle bir link.
O kim diye.
Ha içmiş.
O da dedi getir.
Şöyle bir ıslak mendil kutusunu alışverişte görmüşsünüzdür.
Getirdim dedi. Oturttur bakayım dedi arabada.
iki yetmiş beş lira.
Yok dedi ben bir bakayım dedi.
Ben de elli lira, elli tane falan var.
Maşallah dedi.
Şöyle şurayı hiç göstermeyeceğim.
Allah nazardan saklasın dedi.
Kitaplarım, ıvırlarım, ıvırlarım diyebilirim.
Sen bari orada onu tuttum dedi.
Şöyle kitap bilmiyorum.
Mutlu musun diyor.
Şöyle falan.
Mutluyum diyor. Ve ben de mutluyum. Başka yönlerden nasıl mutlu musun?
Kitaplarım falan. Ee, hemen şu göster var içinde bir adet ıslak mendil alışveriş videosunu görmüşsünüzdür. Bir adet daha şu vazgeçilmez şey.
Artık boş ver onlar diyor.
Ee, bir adet de şu para falan, bir de krem falan var.
Allah belki buna eğlence vermiş. Allah diyor bana bunu verdi belki.
Ee, bu videomda bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bunu eğlensin demiştir diyor.
Bye bye.